Git git.
Kapıyı aç.
Bu kadar.
Tamam. Şimdi bu kadar. Bu, bu mu oyun?
Oyun bu, evet.
Tamam hadi o zaman aç en zoru.
He.
Şimdi aynen aynen öyle yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Kaldığımız yerden devam.
Deneme süresi bitti.
Ne lan bu?
Burada ne yapıyorduk?
O
Köşeye
Birbirine değmeyin.
benim benim
dokunma.
Her şeylerden kaçacağız.
kafam çık.
Aa,
Basit ya arkadaşlar, bunu yaparsınız. Derken hepimiz
Ananı
Pardon.
öldük.
biri
bana niye vurdunuz lan?
Ben ben.
yok, biri vurulunca hepsi gitti.
Ben çarptım ben.
He.
Pardon.
<chuckles> Oyun takibi sıfır.
Sus lan.
Beni kendime diyorum.
Hadi.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Hayır.
Ben burada bir dünya yer var. Niye üçünüz dip dibesiniz orada?
Ne kadar sürecek bu?
on beş saniye.
Ağlama.
Aa, öleceğim.
Aa.
Ağlama dur.
Nasıl bir tepki bu?
Oo, bu fena. Biri gitti gene bizden.
Öldük.
Ben gittim. <chuckles>
<laughs>
Duvara yakın kalın.
<laughs> Ben çıldırırım.
Merkeze gitme. Duvara yakın kal.
Gideceğim.
Duvara da değmeyin ama, tamam mı?
Duvara deldim. <chuckles>
Sen niye aşağıyı sıkıştırıyorsun oraya gidip? Gelsene yukarıya.
Buradan daha kolay geliyor bana.
Berat Civan'ım gel yanıma.
Geliyorum canım. Anam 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 anam.
Vola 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 vola.
Anam.
<laughs> Anana ne?
A- ananas.
<chuckles>
<laughs>
Ay.
Son saniye kimse satmaz diye düşünüyorum.
Ben satacağım. Aa.
İşte bu.
Ah, tamam. Daha gelecek mi?
Kapıyı açın enekterler, en son giren bir tatar. At.
Oo.
Bir de hasar yedi ya. Ölüyormuş orada.
Bir şapalatalım ya. Full canla bitirmek olmaz.
Bir nazar boncuğu değil mi?
Tabii tabii tabii.
İkisi mi var bir de bunun?
Abi bölümler arasında bekleyebiliyor musun?
Ne? Efendim.
Lan.
Aşağı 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 aşağı.
Aa, aa.
Ben birine çarptı. Biri gitti. Arkadaşlar en aşağıdaki ve en üstteki dikkat etsin.
Devam etmeyeceğim.
Aşağı öyle öyle.
<chuckles>
Nereye çarptı?
Aşağı insene abi.
Aşağı iki orta bir yukarı
Sen
Arkadaşlar o kadar zor olmamalı.
olacak.
Ne geçer dedim üç kişi ya.
Ezgi abla sesini. <chuckles>
En yukarıdayım.
Siz gelin
Lan
Güzel.
tamam.
kafamdaki pembe.
İki git.
Hayır.
Enektarı alacağım, çık oradan. Üç çık oradan.
Ben niye çarptım lan? Gayet de boş yer vardı.
Deliği tutturamadık.
Lan in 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 in.
Ulan in aşağı.
İnsenize.
<chuckles> Ya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaş bak pencere de açıp bağırttırıyorsunuz beni ya.
Berat.
<chuckles>
Bağırma. Bize ne?
İn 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 in.
Oyuna biraz bakın ya.
At at aşağı at.
Oyun takip edin kardeşim.
Abi git, abi
Ule.
Lan ana enektarı
git. Benim yerim var.
Gittim gittim tamam.
alıyorum ben.
Enektarı alın. Ulan oğlum at at aşağı at aşağı at aşağı.
Tamam ben alacağım.
Ule.
Dur abi sakin ol. Gel bir kişi daha gelebilir buraya.
De ben burayı böyle. Aşağı gelin.
Anam.
Lan!
Yukarı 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 yukarı
Ay.
Oha, yukarı çık, yukarı çık.
yukarı yukarı yukarı. Tamam.
Dur sal sal. Var, aşağıdan geçsene, aşağıda bir dünya yer var.
Hayır.
Berat.
Hain Berat. Alçak puş Berat.
Ya.
<laughs>
<laughs> Aa! Çık çık çık.
Lan oğlum vurulursun orada.
Ora.
Ben nereye çıkayım daha?
Ya Berat.
Haritanın sonundayım. <laughs> Nereye çıkayım?
Ya
<laughs>
en aşağı üç kişi diyoruz ya.
Tamam Çağatay git lan.
Aşağı.
Ananı bana ortaya verdi.
At gel yanıma.
Eyvahlar olsun.
Yukarı yukarı yukarı.
Berat.
Ya Berat oğlum sen <laughs>
Berat yukarı.
Berat.
el freni misin? <laughs>
Oğlum ben bu oyunu boşuna mı aldım lan? İade et köpek.
Tamam aşağı iniyorum. <laughs> Abi.
Lan en aşağı inse.
Babam sıkıştı.
<laughs>
Allah'ım sıkıştı.
Berat aşağı, Berat aşağı.
Gel aşağı. Ezgi gel aşağı. Tamam.
Aşağı mı ineyim?
Berat yukarı, Berat yukarı.
Burası iki kişi. Or
Tamam ben
Tamam Orhan bana
Berat bir tık
ortalık
alacağım
aşağı, Berat bir tık
komut ver.
anahtarı.
aşağı, Berat bir tık aşağı, tam orada kal.
Tamam.
Berat sen o... Ulan nasıl çarptın
Ya
Orhan benim
orada?
Berat.
kafamı sıkıştırdın.
Ya Konya havasında sıçacak yer bulamadınız gerçekten.
Beni Orhan sıkıştırdı.
Helal olsun.
Orhan beni sıkıştırdın, ben saymıyorum.
İn aşağı.
Ananı.
İn aşağı. Onur abi in aşağı.
Ya in.
Dur chat'e bakıyordum. Onur abi in aşağı. <laughs>
Chatiniz şey dedim şimdi.
Hayvan herif.
İn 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 in. Çözdüm tamam. İlk üçü çözdüm. Şimdi ne yapacağım ben?
Tamam ben alacağım.
Abi in aşağı.
Aşağı inin.
Şimdi hareketli geliyor. Dikkat edin, yukarı çıkacaksınız. Yukarı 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 yukarı. Yukarı lan yukarı.
Abi sen değil. Sen değil. Ha.
Ee, neresi sendeyiz? Yukarı yukarı. Çök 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 çök.
Tamam sakin ol.
Anahtarı kim alacak?
Anahtar bende. Heh.
Çıkın tek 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 girsin herkes. Heh.
Ulan ne zorlandım ya.
Ben giremiyorum.
Vallahi.
<chuckles>
Abi bölümler arasını bekleyebiliyor musun?
Bekliyorum.
Evet.
Direkt aç açılmıyor değil mi hemen?
Evet.
Abi çok az bekler misin? otuz saniye hemen geliyorum.
otuz süreniz başladı. Gelmezse limboyu banlıyoruz.
Tamam.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi,
Sıkıştı herhalde işeyecek.
Kaç defa dedim yayında çişiniz gelirse altınıza işin diye.
on dokuz, on sekiz,
<chuckles>
Pek de mi yok yalnız ya.
Allah Allah. İrem'im görüşürüz kardeşim. Kendine dikkat et. Seviliyorsun. Ezgi kaçtayız?
beş, dört, üç, iki, bir. Artık ban.
Da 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 da.
Berat şöyle balla.
Muhammed nerede ya?
Anlıyorum.
Pes mi etti?
Muhammed pes etti.
O T K'da satıyor.
Hmm.
Fuat çağırmış.
Emir büyük yerden gelmiş diyor. Halbuki ben daha büyüğüm yaş olarak ama olsun.
Büyüğünü bilen büyüğü de büyüktür abi.
Geldim.
Ama otuz saniye geçti.
Ne kadar oldu?
Yani otuz saniye kadar saydık, bilmiyorum.
Tamam.
Yani bu aracın tek taklası olmasıyla beş taklası olması arasında fark var mı? Berat yukarı canım. Mavileri toplayacaksınız.
He onu desene.
Ya konuşma ya.
Bu arada toplamamışsın. At hepinizi mahvetti.
Evet.
<laughs> Gerçekten yediniz mi?
Bir an ben de öyle hissettim biliyor musun? Acaba mavileri toplayacağız mı dedim ama demeyeyim dedim bunu. Sen dayanamadın dedin değil mi?
Ben de ilk defa oynamam. Ben de bileyim.
Ha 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 ha.
<laughs>
Aa!
<laughs> Sen diye benim yanıma geldin.
Ula bu ne la oğlum, bu ne la oğlum, bu ne la oğlum, bu ne la oğlum?
Mermilerden
Dön dön.
Mev- Mevlevi'den de salın.
Oy ay uy.
Mevlevi'den de salın.
Ola Mev, e, Mesne, Mevlevi'den mi Mesnevi'den oğlum o?
Dön dön Selin
Mesela
Gibi.
dön.
<laughs> Mevlevi ve fark ediyor.
fark ediyor mu abi?
<laughs> Kim vuruldu?
Mevlevi.
Ya biz seninle çok iyiydik ya.
Ben
<clears throat>
Selin sen beyazdın değil mi?
Kim vurulmuş? Yayın tekrarından bakalım. Niye ben tekim? Oha.
Alan sıkıntısı olan varsa yer değişebilirim bu arada.
Al değiştirdik, sustum.
Oo, çok yakınız, çok yakınız, çok yakınız. Uy.
Anam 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 anam.
<laughs> Ka-
Vay!
Arkadaşlar o kadar zor değil.
yüz kilometreye kaç saniyede çıkıyor?
Rahat.
Berat yüz kilometreye kaç saniyede çıkıyor?
Aha canım. Aa!
yerim kalmadı.
Ben araba mı oldum? <chuckles> Oldum.
Ben ortaya geçiyorum. Çok yakın oynamayın.
Peki en ortada dursak ne olur?
Vurur.
Sence?
<laughs>
Ya Berat.
<laughs> Bütün ekibini tekte öldürdü ya. <laughs>
<chuckles> Bütün kurşunları yiyormuşuz ya. Yapmayın.
Ama
Adam Pico'yu da P U B G gibi oynuyor ya.
Bugün nasıl win aldık ama?
Ee, kimse görmedi abi.
Mehmet gördü.
Berat güvenip. Siz niye üç kişisiniz orada?
Canım.
Bir tane yedim.
Turuncu kimdi?
Afiyet olsun.
Beni
Mer.
ben
Yeşil kim?
Ben.
Ha.
Yeşil içeride. Limbo. Aa!
Bu çocuğun esprileri.
Uy uy.
beş saniye dayanın.
Berat gitmen lazım artık Berat.
Ölmeyin. Ara gaz vere vere. Oo.
Eee, Enekterler alın.
Bak.
Satıyor ya.
Girin.
Şimdi gene ip gelecek. <laughs> İstemiyorum git.
Devam et.
At biraz at. Aa.
Kaç! İlerle Berat! <laughs>
Vole vole. Kule yap Berat, kule yap.
İçimdeki Kürt'ü engel alamadım.
Berat kule yap.
<laughs> Berat'la!
Hadi Ezgi abla. Koş Ezgi abla koş. Ne oluyor? Hı.
İşte bu!
Helal be.
Kolaydı. Kolaydı bu arada. Net tek yaptık. Tekte yaptık.
Ayo.
Aa, kaç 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 yana kaç yana kaç yana kaç. Tepeden şey düşecek.
Lan hepiniz sol, solda bir dünya boş var.
Oh.
Bak tepeden kırmızı şeylerin altında durmayın. Mantığı bu sadece.
Ama zor ki bu kaçmak bunda.
Yok zor değil.
Ona göre mi yer veriyor?
Birinizin kafasına düşecek orada. Böyle şey üç yanıma gel.
Abi sağa git. Abi sağa git. Abi sağa git.
Abi.
<chuckles>
Oğlum biz sen bana ne bakıyorsun?
Lan size bakacağım diyor.
Biz gayet iyiydik ya. Bize gelmiyordu ki.
Eee.
Gel gel he. Huy.
Lan!
Ya şu en uçtakiler, en uçtakiler en sağa en sola gitsin.
İkincisine dikkat edin arkadaşlar. İki tane üstüne düşüyor.
En oradaki boşluklara gitsin.
Ezgi gel yanıma. Kaç. Uy son anda.
İkinciyi dojlayın.
Gene mi düştük?
Orada.
Kime vuruldu?
Ben.
Burada yer yok. Git. Git git git. En sağa git.
En sağda şey doluydu en sağ.
En sağ bomboştu.
<laughs>
En sağ doluydu.
Abi en sağ bir soru işte ya.
Abi.
Allah Allah.
He.
A Jonah.
Şöyle.
A.
Benim yanım boş.
Gel ortaya. Gel gel git.
Hayır.
Tamam tamam. Sakin ol.
O.
Sen zıpladın mı?
<laughs>
Zıplayıcı ne olacağını göstermek istedim.
<laughs>
Gel abi yanıma gel.
Oğlum beni niye iffet gibi aranıza aldınız? <laughs>
<laughs>
Şöyle.
Lan!
<chuckles> Uğur abi gel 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 gel.
Burayı bana sal. Abi sağa git.
Böyle iyiyim, buraya gelmez.
Ananı.
Lan! Kulağım.
<laughs> Lan deyip kendi kulağım diye
Ya ben ne yaptım?
Asıl bizim kulağımız.
bağırdım. Bence de yani. <laughs>
<chuckles> Sinir oldum bak. Şimdi var ya kıracağım monitörü. <chuckles>
Oy.
At biraz ilerle at.
Yo yo çok iyi yerdesin. Senin gitmen lazım asıl.
Aynen aynen.
İkinci partı kaçırıyorsun.
Gülü gülü.
Gel buraya. Ben sağda bomboş yer aynı.
Ya sen en sağ deme oğlum, bizimkiler en sağa gidip vuruluyor sonra. <laughs> Yapma şunu.
Ya o kadar sağ demiyorum ben sağ derken.
İkinci partı şey yapmak lazım.
Git Berat sola git.
Yalnız bırakın beni.
Buraya gelelim.
Kalktı. Gel üst üste gel.
Gelemedim.
Ah!
Eyvah!
Korktum.
Şimdi süsle işte. Öyle.
Kule yap kule buraya kule yap buraya kule yap gel.
Ananı.
At.
Ben üstteydim.
Sen vuruldun. <laughs>
Altındaki girecektim bana ne.
<chuckles>
Gel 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 gel. Tamam.
<chuckles>
Panik yaptım, çıkamadım oradan. Sağda kapalı, solda kapalı. Devam et, devam et, devam et.
Nereye devam
Devam et, devam
Sol sol en sol.
edeyim?
et, devam et.
Herkes en sola.
Dur, dur.
Herkes en sola.
Uru. <chuckles> Limbo. <chuckles>
Git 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 git.
Gel bana gel, gel bana gel, gel bana gel.
Abi orada boş yerin var.
Gel bana gel.
Berat'ın yok Berat'ın.
Ana. Kim öldü? Ben hareket edemiyorum. Ha.
Mel kafayı yedi.
Hareket edemiyorum, bir anda oyun bozuldu.
At gelme buraya. Seni sıkıştırayım da köşede, sen gör şimdi.
Siz oraya. Tamam biz buraya.
Or abi biraz abi biraz daha.
Abim az daha sol. Abim az daha sol.
Bero kaç.
Or abi biraz biraz Or abi.
Amel.
Hem burada sıkıştırmaya
Lan Bero. Sarıl bana Bero. Kaç.
Sarılara uyuyamadık ya.
Yap kule.
At gel.
Be.
Gel kafama gel. Ya senin Allah belanı vermesin, gel buraya.
Anam. <chuckles> Ka- Kafam uçuyor ya.
<laughs> Kafama gel dedim sana, kafama.
Bana mı dedin?
Evet.
Ben ata diyorsun sandım.
At zaten başkasının kafasındaydı.
<chuckles> Başka kafa.
<laughs> Eyvah. Şey Mel kafana gelebilir.
Ben sağa gel. Ben sağa gel. Ben sağa gel.
Hui.
Gel gel gel.
Atla kafama.
Kule, kule yapın.
Hemen gelin, tamam, rahat olun.
En, en, en alttakiler götürsün bak ama. Ha. Gel gel. Ha tamam tamam tamam. Tam olduğun yerde kaldı.
Ezgi abla bana güvenin.
At çık oradan at.
Yer açman lazım.
<laughs> Gel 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 gel.
Berat. Berat yer. Berat. Berat.
Ya Berat.
Sola geç. Berat.
üç üç yapmamız lazım demek ki.
Oğlum üstünde biri varken zıplayamıyorsun.
üç üç.
Açman lazım orayı biraz.
üç üç yapacağız. üç üç. <laughs>
Yanlışlıkla W'ye bastım.
Sonunda sattı bir de ya.
Öldüreceğim kendimi şimdi.
Kasabalı kurtulur. Ölsün ölsün. Turuncu pembe biraz sol.
Ya Allah Allah.
Kim öldü en son?
Ben.
At.
Kay kenara.
<laughs>
Uy. Mel biraz sağ yapar mısın? İşte bu. Limon.
Ha burası benimki.
Kaç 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 ileri azıcık ileri.
Burası benimki.
At azıcık ileri. Uy. <laughs> Ya kocaman alan bıraktım sana rahat rahat kaç diye ya. <laughs>
Ya.
Biraz kayar mısınız? üç numara, beş numara.
Oh. Kaç.
Sağ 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 Bero.
Abi.
Oy.
Ben
Gel sağa gel. Gel.
Gel kafama atla, kafama atla.
Gel üstüme çık. Oğlum sağda bir dünya yer var, gel şuraya.
Oğlum ya.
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 Sağda bir dünya yer var.
Ya yer verdim, yer verdim ya.
Gel şuraya diyorum.
Ya neyin yerini verdin?
Bir, bir, zıplamayın sakın.
Anam.
La yeşilli. La.
<laughs> La yeşilli ne?
Onur abi o, Onur abi o. La diyor.
Kim at gene intihar etti.
Abi bak panik oluyorum
Yok abi Ezgi.
Ee,
panik. Çekilin.
Panik Bey.
Tamam. On numara.
İstemiyorum git.
Devam et.
At biraz at. Aa.
Kaç! Gilerli Berat! <laughs>
Vole vole. Kule yap Berat, kule yap.
İçimdeki Kürt'ü engel alamadım.
Berat kule yap.
<laughs> Berat'la.
Hadi Ezgi abla. Koş Ezgi abla koş. Ne oluyor? Hı.
İşte bu.
Helal be.
Kolaydı.
Kaç kere o en on beş kere uğraştım. <chuckles>
Kolaydı bu arada. Net tek yaptık. Tekte yaptık. <laughs>
Ay.